Bayramınız mübarek olsun.
Eyvallah, sizin de.
Hoş geldiniz İznik'e.
Teşekkürler.
Mangal yapıyorsunuz İznik Gölü'nün kenarında. Nasıl geçiyor bayram?
Bayram tadında.
Bayram tadında. Çok güzel. Nasıl buldunuz İznik'i?
Zaten burada yaşıyoruz. Güzel bulduk o yüzden.
İznik'te yaşıyorsunuz.
Ben buradayım.
Siz?
Bunlar misafir.
Ben İstanbul'dan geldim.
Siz İstanbul'da.
Onlar misafir. O misafir.
Ben İstanbul'dan geldim.
Peki size soralım o zaman. İznik'i nasıl buldunuz?
Gayet güzel.
Güzel.
Gayet güzel bir yer.
En çok neresi hoşunuza gitti İznik'in?
Gölü, insanları,
Gölü, insanlara.
insanları. İnsanlar gerçekten çok güzel.
Çok güzel. Peki teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar.
Teşekkürler.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bayramımız mübarek olsun.
Sağ olun, hayırdır resim çekiyorsunuz?
Video çekiyoruz. İznik Rehber için.
Ha, şey mi koyacaksınız, gazeteye mi çekeceksiniz?
Biz evet. Nasıl geçiyor bayramınız?
Vallahi burada oturuyoruz, bayram falan yaptığımız yok yani.
Satışlar yok mu?
Allah binlerce şükürler olsun.
Tamam. Hayırlı işler.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
He.
Evet.
Evet.
Curcuna Park'tayız İznik'te.
Evet.
Ee, nasıl geçiyor bayram?
Bayram çok yoğun geçiyor.
Evet. İznik'i e, turizm açısından, zeytin açısından tüm dünyaya duyurmaya çalışan Zeytin Cenneti firma sahibi Harun Bey'le birlikteyiz. Efendim Ramazan bayramı nasıl geçiyor?
Şükür bayramımız biraz daha iyi olacak Allah'ın izniyle. Şu anda turistlerin gelme sayısı yükseldi.
Hı hı.
Allah'ımıza şükür bayramda satış da yapıyoruz. Şükür Allah'ımıza ya.
Beklendiği, beklendiği gibi mi? Nasıl efendim?
Beklendiği gibi.
Beklendiği gibi.
Beklendiği gibi memnunuz yani. Şu andaki satışlarımızdan memnunuz. Allah'ımıza şükür. Memnun.
Peki şöyle olsaydı veya şu şekilde olsaydı daha iyi olabileceğiniz bir şeyler var mı?
Biraz belediyenin katması gereken bir şeyler var ama o da zamanla olur inşallah.
Mesela örneğin?
Yollarımızdan şikayetçiler.
Evet.
Biraz da caddelerimizden şikayetçiler. Başka bir sıkıntımız yok.
Onlar da yapılıyor zaten.
Onlar da yapılıyor. Yapıldıktan sonra Allah'ın izniyle olur abi.
Peki. Burada yabancı turistlerin en çok e, sevdiği, merakla aldığı veya şok olduğu ürünler var mı?
Bizim zeytin, zeytinimiz, genelde zeytinimiz, e, aktifle zeytinyağımız, zeytin zeytinyağımıza çok beğenerek alıyorlar ve alan adam bir daha gelip istiyor.
Bir gösterelim isterseniz. Hı hı.
Zeytin reçelimiz var. Biraz daha aktif. Kendi yapımımız, evet kendi yapımımız zeytin reçelimiz var.
Zeytin reçeliniz var. Kendiniz mi üretiyorsunuz bunu?
Kendimiz üretiyoruz, yaptırıyoruz. Sonra diyeceğimiz köy sabunlarımız var bizim. Annemizin yaptığı köy sabunları var bizim için önemli olarak ön planda çıkan ürünlerimiz.
Evet. Natural satışlar yapıyorsunuz. Köy yumurtası dahi var.
Köy yumurtamız da var.
Peki, hayırlı işler diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.